Alacağım. Bak.
Damlatmayın.
Hayır bir şey buraya bak bak.
Bakın
Şimdi ben bunu yiyeceğim. Diyecekler ki bu 80 yaşında da ölecek. Öleceğim yoktu.
100 derecenin üzerinde saatlerce kaynatılmış, saflaştırılmıştır.
Sapsarı, buraya bak.
He.
Bunda en ufak şey yoktur.
Ha, buraya bak.
Bunda hiçbir şey de yoktur.
Ay maşallah.
Ah!
<laughs>
Ulan karı!
Tamam.
<laughs> Eski günlerim aklıma geldi mi? Anamla yeni olmuşa benziyorum. Anamla yeni olup 10 yaşından, 5 yaşından olduğum çağları şimdi hatırlıyorum.
He. Yok,
Sarıyağ.
Bu sarı yağ.
sarı ya, sarı ya.
Kars'a özgür,
Bak bak bak.
meşhur, eritilmiş.
Altından
İddia ediyorum bunu ben değil doktorlarımız da söylüyor. Dünyanın en değerli yağıdır.
Eskiden derdi doktorlar sarıyağ yemeyin.
He.
Ama şimdi diyor sarıyağ yiyin.
Sarı ya.
Her şeye karşı sarıyağ.
He. He.
Bak inşallah ben bunu bak ağzıma atar atmaz yutacağım çünkü bu o dünyanın en saf yağıdır.
Sarıyağ. Temiz. Tabii yutacağım. Evet.
Evet.
Kars'a özgüdür. Bunu hiçbir yerde Kars'ın dışında bilmezler ama ben hemen de bunu yutuyorum ha.
Evet. Ha. Yut. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bana ver.
Sağ ol, afiyet olsun.
Ellerine sağlık anacığım.
Sağ ol, sağ ol, var olun.
Bana ver.
Çok teşekkür ederim.
Buraya gel.
Çok sağ ol.
Usta. Ben suyu.